Aa, az kaldı ölüyordum ayol! Hayatımda böyle şey görmedim.
Ne oldu kız?
Daha ne olsun anne, parçaladı adam beni!
Aa!
Ah!
Gel kız bak ne diyeceğim.
Aa! Ne diyorsun? Vallahi zor kaçtım abla! Herif Herkül mü ne diyorlar ya, işte onun gibi!
Kim o yahu? Aa, sen bilmiyorsun. Evimize Arabistan'dan misafir geldi.
Ya! Arabistan'ın koyun kralı! Devesi altın yüklü!
Aynı zamanda şey, işte! Nasıl, iyi dinlendiniz mi Şeyh Hazretleri? Ha? <laughs>
Anne geliyor!
Maşallah, çok iyi. Bu da mı kızın?
Evet, beğendin mi?
Peki hiç oğlun yok mu senin?
Aa, <laughs> olmaz olur mu hiç canım? Hem de aslanlar gibi bir oğlum var işte!
<laughs> Abim alışveriş yapmak istediğini söylemişti. Eğer müsaade ederseniz...
Müsaade ne demek oğlum tabii, arabayı istediğiniz zaman alabilirsiniz. <laughs>
Abi gidelim. Abi! Abi! Hadi.
Fellah sana kesildi kız, farkında mısın ha?